Kıymetli dostlar, <clears throat> hepinize merhaba, hayırlı sabahlar diyorum hepinize de. Ben Akmurat Huddıyev, One More International firmasının bağımsız distribütörüyüm. Ee, bugünkü videomda e, sizleri binamızla tanıştırmak istiyorum. Bugün binamızın en son katı da bitti. E, beton atıldı. Çok sağlam e, bina atıldı. Bina yapılıyor şu anda. E, kendim hepsine tanıklık ediyorum. İşte ben en şu anda yüksekte tepedeyim. E, Aydınlı köyünün üzerinde şöyle yukarıdan kuş bakışından şöyle bak e, alıyorum hemen hemen. E, çok güzel bir köy arkadaşlar. Sakin, rahat, oğrusu yok, e, hırsızı yok, e, patırdısı kütürdüsü hiçbir şey yok. Çok rahat bir yer gerçekten. Tam şu anda arkamda e, ileride biraz ileride Sabiha Gökçen Havalimanı var. Ondan sonra onun biraz ilerisinde e, otoban geçiyor arkadaşlar. Bu tarafta da tam bu tarafta da arkada o tepelerin arkasında E beş geçiyor. E, Marmara geçiyor. Ondan sonra bir de şey geliyor, e, metro geliyor buraya. İnşallah seneye geliyor buraya içmelere. E, ondan sonra yani çok rahat. İstanbul'un başladı, başlayan yeri Tuzla'dır. E, bu taraftan geldiğinizde, Ankara taraftan geldiğinizde. E, çok güzel bir yer, sakin bir yer. E, çok güzel yatırım yapılıyor. Şu an İstanbul'un en hızlı büyüyen köylerinden biri. E, Aydınlı diyorlar yani. En önde giden Aydınlı diyorlar. Gerçekten de böyle. E, bundan on sene önce e, bu kadar değildi arkadaşlar. Yani e, çok hızlı büyüyor gerçekten. Ben kendim gözümle görüyorum, şahitlik ediyorum. Yıllardır burada oturuyorum. Hepinize tavsiye ederim. E, hele hele e, bizim binamızdan e, kendinize bir daire almayı çok tavsiye ederim. Gerçekten sağlam yapılıyor bina. Standartlara uygun, kaliteli bir bina derim. Ee, işte arkadaşlar ee, böyle. Aa, şimdi bak görüyor musunuz? Arkam, tam arkamda şu anda e, uçak iniyor. Böyle videoda görebiliyorsanız bu ışık iniyordur aşağı. Tam arkamda. Aa, uçak iniyor şu anda havalimanında. İşte arkadaşlar e, diyerek ben <clears throat> videomu sonlandırıyorum. Eğer video beğendiyseniz e, beğen butonunu tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın destek amaçlı. Hepinize sevgiler, saygılar, hayırlı sabahlar diyorum. Görüşmek üzere.